Nesine Mag yeni yıl özel programından herkese merhabalar. Şimdiden güzel mi güzel, keyifli mi keyifli, başta sağlık olmak üzere bütün böyle hayallerimizi gerçekleştirebileceğimiz bir yıl olmasını diliyorum. 2022'ye girerken bu son hafta magazin dünyası biraz, spor magazin dünyası biraz hareketliydi. Sizlerle de paylaşmak istedik. Keyifli güzel haberlerimiz var. Haydi başlayalım o halde. Geçtiğimiz yıla oranla bu yıl çok daha fazla vaka sayısı duyuyorum çevremden. Yani kiminle konuşsam onun akrabası, dayısı, annesi, babası, kardeşi böyle koronaya yakalanmış oluyor. Haliyle spor dünyasında da testleri pozitif çıkan birçok sporcu var. Büyük kulüpler de karantinaya giriyorlar. Real Madrid, Barcelona gibi kulüpler karantinada. Birçok maçlar erteleniyor. Sporcuların testleri pozitif çıktığında ortaya da böyle bir tablo çıkıyor. Onlardan bir tanesi, testi pozitif çıkan sporculardan bir tanesi Quaresma oldu. Geçtiğimiz günlerde 40 yaşına kadar aktif futbol hayatını sürdürmek istediğini söylemişti. Quaresma testinin pozitif çıktığını açıkladı. Aşılı olduğu için bu süreyi semptomsuz bir şekilde geçirdiğini dile getirdi. Şimdilik herhangi bir sorun yok dedi. Biz de başta Quaresma olmak üzere koronaya yakalanan herkese geçmiş olsun diliyoruz. Öyle bir Formula 1 finali geçirdik ki, öyle değil mi? Yani aslında o güne dair unutulmaması gereken birçok şeyi de şimdilik rafa kaldırdık gibi. Onlardan bir tanesi Kimi Raikkonen'in emekliye ayrılmasıydı. Gerçi düşündüğümüzde biraz tabii içimiz burkuluyor. Yani yıllarca onu gördük, birlikte büyüdük. Emekliye ayrılmış olması biraz bizim içimizde o yaşlanıyor olmamızı biraz hissettiriyor. Ama o şu sıralar oldukça mutlu, ailesiyle birlikte tatil yapıyor. Artık emekliliğin tam anlamıyla keyfini çıkardığı döneme girmiş. Bu kez çok yılbaşı havasına giremedim açıkçası. Sizin karşınıza çıkarken biraz o moda bürünebilmek adına kazağımı giydim. Noel Babalı kazağımı. Onun dışında herhangi bir gece için plan yapmadım. Ne bileyim bir ağacı süslemedim. Yılbaşı motivasyonlarım çok olmadı. Ama sporcular çoktan havaya girdiler bile. Geçtiğimiz günlerde kutlanan Noel gecesine dair o kadar güzel paylaşımlar vardı ki biz de bu paylaşımları sizlerle buluşturmak istedik. Onları görünce biraz böyle havaya girmedim değil ama neyse ki benim de kazağım var.
Böyle 5 yıl, 10 yıl bir şekilde tamam ama 15 yıl, 20 yıl, hatta 25 yılın sonunda ayrılan çiftlere sadece şunu sormak istiyorum. Yani 15-20 yıl boyunca yani ne olmamış olabilir ki olduğunda siz ayrıldınız? Evet, yani bu kadar uzun ilişkiler sonrasında insanların ayrılık yaşaması biraz tuhaf geliyor ya da bilmiyorum, ben çok kısa sürede alışkanlık haline getirdiğim için bazı duyguları. O yüzden böyle uzun ayrılıklara çok üzülüyorum. Ayrılıklardan bir tanesi de Fenerbahçeli oyuncu Sosa'dan geldi. Eşi Carolina'yla yollarını ayırdı Sosa. Açıklamalarda bulunmuşlar. Yani ayrılık sonrası her iki taraf için ne kadar güzel açıklamalar. Çünkü ne ayrılıklar görüyoruz, öyle değil mi? Carolina demiş ki birlikte çok şey yaşadık. 18 yıldır birlikteydik. Dünyanın her yerine birlikte seyahat ettik. Onun kariyeri Türkiye'de, benimkisi ise burada demiş. Burada dediği yer Arjantin. Arjantin'de kalmak istediğini her defasında dile getiriyordu. Birçok kez bunu dile getirdi. Ama Sosa hakikaten ülkemizde başka bir kimliğe büründü. Sosa'nın Türkiye'yi ne kadar sevdiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Carolina devam ediyor açıklamasına. Kendisi çocuklarımın babası ve birbirimize saygı duyuyoruz. Ancak aramızdaki duygusal ilişki sona erdi diyor. Instagram'da önüme Ronaldo'nun fotoğrafı düştü. Tam olarak anlayamadım. Yine bir şeylere teşekkür ediyordu. Dedim herhalde Dubai'ye gitti yılbaşı için. Değilmiş. Dünyanın en yüksek binası olan Dubai'de bulunan Burj Khalifa'ya, yani diğer ismiyle, Arapça ismiyle Burj Halife'ye Ronaldo'nun fotoğrafı yansıtılmış. O da onun için teşekkür ediyor. Hakikaten güzel bir görsel olmuş. Hatırlarsınız belki ünlü isimler, ünlü futbolcular, tanınmış kişiler evlenme teklifi ettiğinde, işte önemli günlerde oraya fotoğraflarını yansıttırıyorlar. Onlardan bir tanesi de Ronaldo olmuş ama kendisi için yapıldığı için teşekkür ediyor. Ronaldo böyle şeyler yapmaz. Yani umuyoruz. Ve bu haberle Nesine Mag'in sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Haftaya stüdyoda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.